Evet arkadaşlar, bugün
Üç neymiş?
Çıntar'a gideceğiz. Ekip hazır, <laughs> malzemeleri yerleştiriyoruz.
He.
Adam adam öğretmen ama
Bulamazsak da gezip geleceğiz.
herif inşallah adam bir yere oturur ya.
Selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
En son şu kova arkada kalsın.
O çantayı ben kucağıma alabilirim.
Neyi kucağına alıyorsun çantayı ya?
Hayır, yer yoksa.
Suyu, suları yanımıza alırdık.
O suları orada doldurduktan sonra şey yapalım ya. Onu boş tutalım onu da.
Öyle
Ver, ha.
Şöyle bir gidip gezip gelelim
Şunları ayak altına alıverin.
Onu ayak arasına olabilir.
arkadaşlar. Şöyle sabah sabah.
Tut Süleyman abi.
Hava biraz soğuk.
Şunu
Hadi ya şey al. Ben o suyun yerini alacağım yani.
Şunu içeride.
Yürüyeceğimiz için sıkıntı yok. Üşümeyiz yani. O yüzden.
Suyumuzu alayım ya.
Tamam, çanta tamamdır Osman Aga.
Evet.
Ekip hazır. Hadi araç bin. Komutan biniyor bak hadi.
Araç bindi. Oo, bunu
Şimdi bu gençler ne yapıyor?
Daha da az kalmasınlar diye ekmek yanayım.
Ha, ekmeğimizi yağlayalım.
Evet.
Çıntar bulamazsak piknik yapmış oluruz değil mi?
Aynen abi.
Günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Abi şu anda nereye gidiyoruz? Gezmeye gidiyoruz. Çıntar'a.
Evet, üstü açık köy.
<laughs> İnşallah buluruz.
Aynen.
O kadar <laughs> emek verip dursam ben.
Bulmazsak da bu neşemiz yeter bizim.
He. Bak şu güzelliğe baksana ya İbo.
Evet.
Kolay gelsin.
Tamam.
Bu güzelliği bir daha nerede bulacağız değil mi lan?
Tabii.
Havuzu su dolmuş. Manzara süper. Osman abimin sulu arabadan inmeye. Manzara harika. Evet arkadaşlar, çıntar aramaya gidiyoruz. İnşallah bulur. Ay kaçtı la ben İbo? yirmi sekiz mi yirmi dokuz mu?
yirmi sekiz herhalde.
Yani ya yirmi sekiz ya yirmi dokuz, ben de karıştırdım. Şimdi çeşmeden suyumuzu doldurduk. Daha da susuz kalmayalım. Ondan sonra yolculuğa devam. Daha uzun. Daha iki saat daha yol, yolumuz var abi. İki saat sürer mi?
Bilmiyorum. Ben de ilk defa gidiyorum.
Ha, iki saat sürer daha yolumuz. Haydi atlan bakalım. Sabah sabah şu havanın güzelliğine bak arkadaş ya. Evet abi. Şöyle baktık, manzarayı görüyorsunuz. Tam böyle çıntar, kuzu göbeği olacak bir arazi. Ama maalesef bulamadık. Yani yabancı mantar bile yok ya. Yabancı mantar bile yok şu anda. Kesimciler Ağaçların dallarını yola doğru atmışlar. Araba biraz geçmekte zorlandı. Arabadan indik böyle, ben de çekem diye uğraşıyorum işte. <laughs>
Ben anne.
Şöyle araziyi görüyorsunuz arkadaşlar. Tam kuzu göbeği çıntar arazisi.
Özledik abi adam. Bir şey diyebilir misin?
Ama şu anda tabii yağmur geç yağdı.
Süleyman onu da bu tarafa koy.
Biz bulursak bulalım, bulmazsak gezeriz diye.
Ha çay alacağız orada. Kovayı buraya koy.
Güneşe doğru şuraya yazan diyorum Osman abi.
Evet.
Yaz oraya. Hadi.
Kahvaltı zamanı mı Hikmet?
Evet abi. Rızık zamanı,
Çay çıkar oradan.
Evet.
rızık.
O ekmekler ne?
Kahvaltımızı yapalım.
Ne aldım onu sabah?
Yok canım.
Yani
On iki tane yetmeyecek mi?
Kahvaltı <laughs> zamanı arkadaşlar.
Oğlum siz
nereden aldın ya?
Oh, oh.
ya.
En sevdiğim yeri burası. <laughs> Mantar mantar hikaye abi.
Beyler şunu alın. Ha.
<laughs> En sevdiğim yer böyle piknik havası var ya.
Yok. Çay parası yapalım.
En çok onu seviyorum. Kahvaltı yapacağız sabah erken daha.
Bunu al gel yok. Bardaklar var içinde. Süleyman sen çay al gel.
Kahvaltıdan sonra biraz daha gezeceğiz, şöyle arayacağız.
Ya gez gez.
Bulursak buluyor, bulamazsak spor yapmış olacağız.
Ha.
Doktor bana ne dedi Osman abi?
Bol bol yürüyüş yapacaksın, spor yapacaksın dedi.
Yürüyüş yap dedi. Ya dedim doktor bey, çıntar çıkmadı bu sene dedim Hikmet.
Evet.
Ya dedi sen çıkmış gibi gelsene dedi.
Doktor yürüyüş yaptı demiş sana.
Yürü, he.
Senin için ne dedi? Boğazını tut demiş.
Boğazını tut demedi la, ye iç gez dedi.
<laughs>
Hem ye iç, hem gez dedi ha.
Aynen abi.
Şimdi.
Gösteren mi?
Ha?
Aynen.
Arkadaşlar.
Benim de en sevdiğim olay burası zaten.
Hocam. O ekmeği çıkarma.
Gerisi hikaye.
Almadım.
Şimdi bak onun bardakları çıkarın bakalım oradan. Arkadaşlar.
Pekmez getir.
Herkese afiyet olsun gençler.
Tamam bekle çek oğlum sabah sabah.
Sağ ol abi.
Geliyorum.
Allah arka manzarayla beraber süper ha.
Çevre temizliği yapıyoruz burada.
Heh, çevre temizliği yaptık. Yolu temizle temizle gidiyoruz.
Devletin bizim gibi adamlara ihtiyacı var. Neden?
Yani çıntar bulunmasak da
Tabii canım. Dağların yollarını açmak, çeşmeleri tamir etmek.
ormanı faydamız olsun değil mi? Evet.
Bizde her şey mubah.
Biz ormanı koruyan insanlarız. Zarar veren değil.
Öncelikli görevimiz bu. Mantar çıntar bahane.
Evet.
Doğamızı korumak. Bak.
Bak Osman abi ekip yolu temizle temizle gidiyor.
Helal olsun. Aferin gençler.
Aa Süleyman denmiş la ya.
Tam düğme var ya, alttakini bas bir.
Ha. Başka birini anlatıvereyim. Ak kesimci arkadaşlar bu dalla yol ya şey yıkılı mı ya? Yolun içini yıkmışlar. Sağ solu yıksanıza.
Bu sefer kilo adam binmiş. Tam oradan geçtiği yerde.
Değil mi? Yani. Gel devam et gel.
Evet arkadaşlar. Kesim yapanlar yola doğru yola doğru yatırmışlar böyle kestiği oturakları, çamları. E biz de mecbur arabayla geçerken temizliyoruz da sadece biz geçmiyoruz ki buradan. Kendileri de geçecek, vatandaş geçecek. Böyle yol yolu açmak iyi. Böyle yatırım yatırıp gitmiş de olmaz. Yolu kapatmayacak.
Limona paraları bak.
Hanla? Ha.
Şş, tam kilo gelecek. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün çıntar bulamadık maalesef. Yavaş yavaş böyle gideceğiz geri. Çıntar çıkmamış. Gerçi burada çıntarımız var ama. Evet, Hikmet'in arabayla geldik. Yolları temizle temizle gidelim. Onun yeri, yeri alçak, şey yere yakın alçak biraz. Altı.
Kilo adam binmiş. Biz altı yedi diye yendik. Şimdi uçağa giden araba kilolu adamlar var.
Devam et kardeşim, devam et. Nasıl gidiyor yolculuk?
Zorlu yol ko zorlu yol koşullarına rağmen çıntar aramaya devam. Ama ama lakin çıntar
Safari gibi değil mi?
Neydi o?
yok. <laughs>
Zor, zor yollar mıydı o?
Lakin çıntar yok, evet.
T R T'de vardı ya.
Sen buldun mu? Maalesef Sülo çıntar yok.
Bana sen demem çıntar olmaz. Ya. İşimiz başka olmadı. Numara kaldı gari. Şimdi
Dört de bana vereceğim dedim. Üç üç kendiniz alın.
Hı, bir tane
aşağıya ne açıyorsunuz aşağıya ya?
açma ya.
Evet.
Gidiyor gari.
Al dedem.
Valla ha.
Ne gidersen git al. Öyle yayıver.
Çıntar bulamadık. Ne yapalım, biz de kağıt oynuyoruz. Çay demlenene kadar.
<laughs>
Diyorsun.
Evet, çay demlenene kadar.
Bu iş bizde.
Ben şöyle bir açayım abi.
Ne bu gururlu mu geliyor bu ya?
Ee.
Kağıt falan mı çalıyorsun lan?
<laughs>
Onu mu attın sen?
Eski kumarcılardan kim kaldı bu? <laughs> Kağıt mı çalayım derler ya. Zaten dört kağıt nesini çalacağım ben bunu.
Böyle mi olur abi?
Neredeyiz Osman Aga?
Çakıroğlu'nun alt tarafındayız.
Evet.
Şu anda
Kızılcıbolu'ya geldik.
Çintara bulamayınca
Bunlar kaçak kumarcılar.
Evet.
evet.
Öğle yemeği öncesi.
Tut! Osman abinkini ben alıyorum.
Eyvah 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 ben ben
Bak hile yaptı, gördün mü?
Bak canlı yayında hileyi yakaladık. <laughs> Sen yediği beklersin galiba.
yedi ya atmaz gayrı adam atam yedili. Tüh. Bozarım ki.
Neydi?
Bozarım vallahi bozarım.
Ne dersen git, beni ilgilendirmez bu.
Bozarım.
Al abi.
Ana. Osman Aga. Osman Aga bunlar şey etme ya. Allah.
Ver.
Boz yedili atmaz gayrı o. <laughs> Bozdum vallahi.
Bu ne biçim oyun ya?
Osman abi abi açamadın mı daha? Hikmet bitecek kendi. Ee, yedilin biri de oradaymış işte. Hem sen değilmiş ya beni bozdurdun yedili.
Blöf yapıyor adam sana.
Ben yoktu giderim.
Baba bunlar üçkağıtçı. <laughs> Bak.
Tamam demiş nenesi.
Bunlar üçkağıtçı. Beni bozdurdular mahsus.
Taş tek domini garanti hadi.
Üçlü ha? Dur. Eyvah eyvah eyvah. O da olmadı.
Gel gel.
Taş tek de yapattı la o. Al anasını satayım. Bozdum ben de. Al bozdum. Çay güzel mi? Çay oluyor değil mi?
Oluyor.
Daha da çayın keyfini varalım ya.
Evet.
yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört.
Evet.
Bugün
Derdiniz öyle.
çıntar aramaya geldik ama maalesef
Ee?
çıntar yok.
Güzel bir piknik yap.
Zehirli mantar bile yok hiç.
Ulan oğlum öbür tarafı.
Ama ne yaptık? Gezdik, tozduk. Temiz hava.
Çeksin bas.
Pikniğimizi yaptık.
Şimdi Hikmet.
Evet abi. Yerleştirdim tulumu.
Dönüş hazırlıkları başladı arkadaşlar.
Şunun bir tanesi alalım. Eski sıra alttakini çıkar Süleyman.
Ama şöyle manzara da hakikaten süper yani.
Hayır hayır. Onu,
Yerli.
Evet, şöyle bir gezdirelim.
onun üstüne örteceğim.
Manzaramız harika.
Öyle abi.
Arkadaşlar yağmur bu sene yağmadığı için o yüzden çıntar bu sene yok.
O diğeri benzemedi. Masum.
Olca'ya da benzemiyor çünkü hiçbir e, mantarla alakalı iz emare yok. Yani böyle pürçüklerin içinde mantar çıkık yerler belli oluyor böyle.
Burada sokmayın. O kalsın öyle ha.
Şişkinlik oluyor, ondan sonra küflenmeler oluyor ya.
Yok az da salıverse.
Öyle hiçbir şey yok.
Ya benim bu babuş ne olmadan ya?
Yani yağmur çok geç yağdığı için toprak kabarmamış zaten. Sonradan yağının da hiçbir faydası olmamış. Ama biz ekip olarak geldik. Biz daha da gezmeyi seviyoruz.
Odunun koy bir.
Bulsak daha güzel olacaktı ama maalesef bugün bulamadık.
Geri kalanı sıkıştırır sağa sola.
Artık seneye diyelim.
Bu sene ma maalesef çıkmamış ve çıkacağı da benzemiyor, onu söyleyeyim. Ekip hazırlanıyor. En son artık gidiyoruz. Buradan e, Yahşiler burası. Yahşilerden bütün arkadaşlara selamlar. YouTube'daki arkadaşlara selamlar. Mantar, işte çıntar, kuzu göbeği sevenlere selamlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir de şuraları da göstereyim. Şöyle orman buraya. Ağaçları kesmişler. Hem aynı zamanda yüksek gerilim hattı geçmiş. Hem de aynı zamanda hoşuma gitti. Niye hoşuma gitti? Orman yan, yanmış olsa Allah korusun. Ee, bir taraftan bir tarafa geçmesi zorlaşacak. Çok güzel. Ormanlarımızı hep bu şekilde yapsalar iyi olacak. Eskiden Denizli'de yamaçlarda vardı. Yeniden tekrar bu sistem yapısı iyi olacak. Yani yapıyorlar da daha güzel, daha çok yapılabilir yani. Yangınlar daha çabuk söner. Fazla dağılmaz. Evet, herkese selamlar. Bunu YouTube'a yükleyeceğiz. YouTube'daki arkadaşlara selam gönderiyoruz.
Ben
Sayfamızı takip edelim.
kutuya
Beğenelim ve yorum yapalım arkadaşlar.
Ama ben Yanına alalım mı?
Evet Hikmet. Demin videoyu kapattıydım ama şimdi dönüş yolunda bir daha mola verince açtık yeniden.
Alacağım ben yine. Bakayım.
Evet. Bugün çok harika bir gün. Yedik, içtik, eğlendik.
Ya komutan sen de var ya bizi eziyet ediyorsun ya.
Vallahi ben işeyeceğim, bak onu çekme.
Bir de
İnşallah on gün sonra çıntar çıkar da daha güzel yerlere gideriz. Daha güzel toplarız.
vallahi bu sene pek çıkacağını tahmin etmiyorum Osman abi değil mi?
He?
Bu sene olmaz galiba bu iş, çıntar işi de.
Hani?
Ayva molasına geldik abi.
Heh. Çeşmemiz de var.
Açıpayam Ali Veren. Ayvaz.
Ali Veren'in ayvası.
Ha, Hacı'nın bahçesinden.
Tamam. Şöyle yıkayalım şöyle bakın güzel çeşmemizde.
Evet.
Hani ayvaz nerede?
Mola verdik mola.
Ne yazmışlar Mustafa?
İbo nasıl geçti günü?
Su içmeyenin aklı yoktur.
Çok iyi.
Ha.
Ha, haftaya bir daha geleceğiz.
Sonu kara topraktır demiş.
Hı?
Vallahi çıntar işi
Su
Ne
zor ya, pikniğe
içmeyenin
karıştırıyorsun kar topla mar topla ya?
geliriz.
aklı yoktur. Sonu kar, kara topraktır demişler.
Av, av, av yarın usuruyor.
Bir daha oku bakayım ne diyor?
Su içmeyenin aklı yoktur.
Ha.
Sonu kara topraktır. bin dokuz yüz doksan altı yapım.
Vay.
Bir daha yazsınlar oraya. Çok içerseniz altınızı kaçırırsınız diyor.
Evet arkadaşlar, dönüşe geçtik. Az önce e, kapatmıştık videoyu. Yolda mola verdik. O yüzden bir daha şöyle açayım dedim.
Benim gelen gelini vardır ama.
Yolun kenarında çeşmemiz var buz gibi.
Sen var ya.
Hikmet ayva getirmiş memleketten. Ayva molası bu. Manzaramız zaten süper.
Abi ayvanın iyisini kim yiyormuş? Duydun mu hiç?
<laughs> Abi o ayva değil de ya.
Ayvama karıştırmayalım lütfen işi.
<laughs> Ayva değil de değil mi?
Ulan hayvan var şimdi sabahlı kalk.
<laughs>
Armutu değiştirdin sen de valla.
Armut. Bu Kemal Sunal'ın armudunu benziyor yerinde daha.
Ya siz yanlış biliyorsunuz. Armudun iyisini.
Çeşmede akı buz gibi vallahi su, vallahi buz gibi su.
Hayvan, hayvanın iyisini tepeden.